Merhaba güzel dostlar, Ayaz hocanızla birliktesiniz. yedinci Sınıflar Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz bugün. Yazılımız üç sayfadan oluşuyor gördüğünüz gibi. Öğretmenimiz neler sormuş onlara bakalım. İlk üç soruyu öğretmenimiz klasik olarak sormuş. Doğru yanlış var, boşluk doldurma var. Bunun yanında eşleştirme var. Diğer on dört tane soruyu da test olarak sormuş ekranda gördüğünüz gibi. Test soruları beşer puan, klasik sorular ise onar puan. Toplam yüz puan üzerinden bir puanımız olacak. Vakit kaybetmeden hemen birinci soruyla dersimize başlamak istiyorum. Birinci sorumuz, aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara ise Y harfi koyunuz diyor. Hemen bakalım. Yıllardır yurt dışında olan babam yarın geliyor cümlesinde oluş bildiren fiil vardır demiş. Fiilimiz ne? Geliyor fiili. Geliyor fiili oluş fiili değildir. Oluş fiilleri kararmak, sararmak, morarmak gibi kendiliğinden olma anlamı ifade eden fiillerdir. Geliyor fiili ise durum fiilidir. Onu geliyor diyemeyiz. Onu geliyor diyemeyiz, iş fiili değildir ve durum fiilidir diyoruz bunun için. Ve buna ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. İkincisi, kendimi affettirmek için buraya geldim cümlesinde neden sonuç ilişkisi vardır demiş. Burada neden sonuç ilişkisi yoktur. Ne vardır? Amaç sonuç ilişkisi vardır. Hangi amaçla buraya geldim diye sorarız. Kendimi affettirmek amacıyla cevabını aldığımız için amaç sonuç cümlesidir deriz buna. Buna da dikkat ediyoruz. Buna da yanlış diyoruz. Üçüncü cümle. İyi insan lafının üzerine gelirmiş cümlesinde iyi sözcüğü zarf görevindedir demiş. Zarflar fiilleri etkilerdi. İyi sözcüğü burada ise ismi etkilemiş, insan isimdir. İsmi etkilediği için biz buna sıfat deriz. Dolayısıyla burada bu ifade de yanlıştır. Babamı kızdırmamak için erkenden yattım cümlesi amaç sonuç bildirir. Evet, bu doğrudur çünkü hangi amaçla erkenden yattım? Babamı kızdırmamak amacıyla erkenden yattım yukarıdaki cümleyle benzer. Dolayısıyla bu amaç sonuç cümlesidir. Doğrudur. Buna doğru deriz. Türkçenin sözcüğünde noktalama yanlışı yapılmamıştır demiş. Çok dikkat ediyoruz. Türk ifadesinden türemiştir Türkçe. Özel isimlerden türetildiğinde gelen çekim ekleri kesme işaretiyle arkadaşlar ayrılmaz artık. Özel isim olsa dahi özel isimden türetilen bu ifadeler artık çekim eki geldiğinde kesme işaretiyle ayrılmaz diyoruz. Yani doğrudur, noktalama yanlışı yapılmamıştır diyoruz bu ifadeye. Ve ilk sorumuzu yanlış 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 doğru doğru şeklinde cevaplayıp ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz, aşağıda verilen cümleleri parantez içinde verilen ek fiillerle tamamlayınız demiş. Bakalım, benim en iyi arkadaşım Ayşe boşluk bırakmış. Ek fiilin geniş zamanı. Geniş zamandır dirdi. Ayşe'dir diyeceğiz. Benim en iyi arkadaşım Ayşe'dir.
Diğeri söyleyecek sözün yok konuşma. Ek fiilin şartı. Şart neydi? Sase yok sa diyeceğiz. Diğeri buralar eskiden hep orman. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı. Duyulan dediği için mış miş. Buralar eskiden hep ormanmış diyeceğiz. Diğeri hepimiz insan. Ek fiilin geniş zamanı. Hepimiz yani biz olduğu için insanız diyeceğiz. Diğeri o çok iyi bir insan. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Görülen geçmiş zaman olduğu için d d olacak. O çok iyi bir insandı diyeceğiz buna da. Ve bu şekilde sorumuzu tamamlayıp on puan alacağız ve üçüncü sorumuza geçeceğiz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki deyimler ile anlamlarını eşleştiriniz demiş. Anlamlarını burada vermiş, deyimleri burada vermiş. Buraya da yazacağız. Birinci anlama bakalım. Kandırmak, inandırmak ya da yararlanmak için tatlı sözler söylemek. Tabii ki de dil dökmek diyoruz. Buraya iki yazıyoruz. Üstünkörü, özen gösterilmeden, gelişi güzel. Bu da ne? Baştan savma diyoruz. Buna da dört yazıyoruz. Derin üzüntü uyandırmak. Bu da ne arkadaşlar? Kalbine işlemek olacak. beş yazıyoruz. Kırılan, gücenen bir kimseyi güzel söz ve davranışlarla yeniden hoşnut etmek. Buna ne diyoruz? Bir diyoruz, gönül almak. Birini korumak, gözetim altına almak. Bu da ne? Kanat germek. Son kalan zaten kanat germekti. üç diyoruz ve on puanı daha alıp test sorularımıza geçiyoruz. Dördüncü ve beşinci soruları birlikte cevaplıyoruz. Bir metin vermiş. Metinle ilgili iki tane soru sormuş. Diyor ki metinde, bir sınıfta yapılmış olan koşu yarışmasına Furkan, Melih, Nuray, Zehra, Nursel ve Hakkı katılmıştır. Yarışmanın sonucuyla ilgili olarak bilinenler şunlardır. Bir kız öğrenci birinci olmuştur. İlk üçte iki erkek öğrenci vardır. Melih sonuncu olmuştur. Nursel yarışmayı Nuray'ın hemen önünde, Furkan'ın hemen arkasında tamamlamıştır diyor. Bu gibi durumlarda ya bir tablo çiziyoruz, ya bir grafik çiziyoruz, ya bir şekil çiziyoruz. Bizler burada koşu yarışı olduğu için şunu yapacağız. Sırayla yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıralama bu şekilde olacak. Bir kız öğrenci birinci olmuştur. Demek ki burası ne olacak? Kız olacak. İlk üçte iki erkek öğrenci vardır. Burası kız olduğu için burası erkek, burası erkek olacak. Melih sonuncu olmuştur. Melih erkek olduğu için buraya da erkek yazacağız. üç tane kız, üç tane erkek olduğu için burası ne olacak? Kız, kız olacak. Melih'ti burası. Sonuncu Melih'ti. Buraya yazdık Melih'in M'sini. Nursel yarışmayı Nuray'ın hemen önünde. Nuray ve Nursel kız olduğu için yan yana olacak. Demek ki Nursel önde. Buraya N, L yazıyorum. Nuray arkasında, buraya N, Y yazıyorum. Furkan'ın hemen arkasında tamamlamıştır. Furkan'ın arkasında olduğu için bu üçüncü ne olacak? Furkan olacak, F.
Geri ne kaldı? Bir tane erkek, bir tane kız kaldı. Zehra birinci olacak, kalan kız. Diğerine Hakkı, Hakkı da burada olacak gördüğünüz gibi. Sıralamayı gördük. Hemen cevaplara geçiyoruz. Yanda verilen bilgilere göre yarışmada ikinci kim olmuştur? Yarışmada ikinci Hakkı olmuştur dedik. Buraya yazdık. Cevap Bursa olacak. Yanda verilen bilgilere göre Nursel yarışmayı kaçıncı tamamlamıştır? Nursel neredeydi? Buradaydı. Gördüğünüz gibi kaçıncı tamamladı? Dördüncü tamamladı diyoruz. Cevabımızı Ceyhan işaretleyip hemen geçiyoruz. Basit bir soruydu. Karmaşık gibi gözükebilir ama şekli çizdiğimizde her şey ortaya çıkıyor diyor ve altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz, aşağıdaki cümlelerde mecaz anlamlı kelime bulunanların başına artı, bulunmayanların başına ise eksi konacaktır diyor. Buna göre cümleleri doğru işaretle gösterdiğimiz zaman nasıl bir şekil oluşur demiş. Bakalım, soğuk davranışları beni üzdü derken soğuk ifadesi mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Soğuk davranış, buraya artı koyarız. Annemin pişirdiği çorba çok sıcaktı derken burada mecaz anlamlı bir sözcük yok. Eksi. İnce bir insandır derken ince sözcüğü mecaz anlamlıdır. Artı. O çok sevdiğim bir insandır derken mecaz anlamlı sözcük yok. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde olacak. Cevabımız Denizli olacak. Basit bir soruydu yine ve yedinci soruya geçiyoruz. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır demiş. A şıkkı. Derginin bu baskısında da eskilerinde olduğu gibi özensizlik kendini gösteriyor. Bana göre göstermiyor. Bu ifade kanıtlanamaz, yani öznel bir ifadedir. B şıkkı. Yazarın bakış açısı beni oldukça etkiledi. Ben olsam bu olaya yazarın baktığı açıdan bakamazdım. Zaten kişisel bir görüş. Bu da öznel ifadedir diyoruz. C şıkkı. Onun da böyle konuşması hiç yerinde olmadı. Nerede durması gerektiğini bilmesi gerekir. Burada yine öznel bir ifade var. Kanıtlanamaz bu ifade, özneldir diyoruz. D şıkkında bugün de toplantıya katılırsa tüm sene boyunca hiçbir toplantıyı kaçırmamış olacak. Bu kanıtlanabilir. Tüm sene boyunca katılmış, hiçbir toplantıyı kaçırmamış olacak. Bunu kanıtlayabiliriz. Bu ifade nesnel bir ifadedir. Yani kanıtlanabilir bir ifadedir. Dolayısıyla cevap öznel, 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 nesnel olduğu için cevabımızı Denizli işaretliyoruz ve sekizinci sorumuza geçiyoruz. sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde anlam kayması vardır demiş. A şıkkında işin kalanını yarın bitiririz demiş. Geniş zaman kullanmış ama yarın demiş. Bu cümlede anlam kayması vardır. Cevap Adana'dır. B şıkkında sınav az önce tamamlandı. Geçmiş zaman, geçmiş zaman problem yok. Sınıf pür dikkat dersi dinliyor. Şu anda şimdiki zaman kullanmış. Yok anlam kayması. Her gün saat on yedi on beşte işten çıkarım derken geniş zaman demiş, kullanmış. Her gün demiş. Burada da anlam kayması yok. Cevap Adana diyoruz. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz.
Dokuzuncu soru. üç tane kutu vermiş. E, K, T kutularının içinde bir metnin bölümleri verilmiştir. Aşağıdakilerin hangisinde kutuları ifade eden harfler giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır diyor. İsteyen durdurabilir, kendisi yapabilir. Ben hızlı bir şekilde cevabı vereceğim. Birincisi K olacak arkadaşlar. Neden? Elektrik süpürgelerinde motorun çalışmasıyla pervane dönmeye başlar. Pervane bir içeceği pipetle çekerken oluşturduğumuz vakum etkisinin benzerini süpürgenin içinde oluşturur demiş. Pervane dönmeye başlar ifadesine dikkat ediyoruz. Burada da pervanenin dönmesiyle ifadesiyle başlıyor E. İkincisi de E olacak. Pervanenin dönmesiyle içerideki hava dışarıya itilir. Böylece içerideki ve dışarıdaki hava arasında basınç farkı oluşur. Bu ifadenin altını çiziyorum. İkincisi E olacak. Sonuncusu da T olacak. Dışarıdaki hava ile süpürgenin içindeki hava basın, hava arasındaki bu basınç farkı demiş bakın. Bu basınç farkından bahsediyor. Odadaki havanın süpürgenin içine girmesini sağlar. Nokta nokta nokta. Dolayısıyla sıralamamız K, E, T yani K şeklinde olacak. Cevabımızı Ceyhan işaretliyoruz ve onuncu sorumuza geçiyoruz. onuncu soru. Aşağıdaki fiillerden hangisi emir kipinin olumsuz biçimiyle çekimlenmiştir? A şıkkı oturun emir kipiyle çekimlenmiş ama olumsuz değil. Dolayısıyla A şıkkını eledim. B şıkkı konuşmayacağım olumsuz ama gelecek zamanda çekimlenmiş. B şıkkı da değil. C şıkkı kaçmayın. Kaçmayın ifadesi olumsuz aynı zamanda emir. Dolayısıyla cevap Ceyhan. D şıkkı çekinmemeliyiz. Olumsuz ama gereklilik kipi. Bunu da eledik. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. on birinci soruya geçiyoruz. on birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi terim anlamıyla kullanılmamıştır? Dikkat. A şıkkında öğretmenimiz tahtaya iki tane açı çizdi derken açı sözcüğü geometri terimidir. Terim anlamlı kullanılmıştır. B şıkkında kurallarına dikkat edilmeden yazılan bir kompozisyon eksik kalır. Kompozisyon bir edebi terimdir. Dolayısıyla terim anlamlıdır. B şıkkında eliyoruz. C şıkkında mızıkçılık yapanı oyunumuzdan mutlaka çıkarırdık derken burada oyun gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Terim anlamıyla kullanılmamıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Terim anlamlı değildir. D şıkkında nota bilgisi olmadan bir müzik aleti çalmak zor olur derken nota ifadesi bir müzik terimidir. D şıkkı da zaten terim anlamlıdır diyoruz. Cevabımızı Ceyhan olarak bir kez daha söyleyip on ikinci sorumuza geçiyoruz. on ikinci soru, sana kaç defa söyledim buralardan kaç diye cümlesinde altı çizili kelimelere ne ad verilir? Ne kadar anlamında kullanılan kaç sözcüğü var? Bir de kaçmak fiili var. Dolayısıyla bu ifadelere bizler ne diyoruz? Eş sesli sözcükler diyoruz. Gülmek, gül, yazmak, yaz ifadelerinde olduğu gibi basit bir soruydu ve on üçüncü soruya geçiyoruz.
on üçüncü soru bir zarf sorusu, bir cümle vermiş. Yukarıdaki cümlede numaralandırılmış zarfların cümleye kattığı anlamlar sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Cümleye bakalım. Ne olduğunu anlamayan insanlar ikinci sarsıntıdan sonra telaşla evlerinden dışarı fırladılar. Fiilimiz ne? Fırladılar. Ne zaman fırladılar? İkinci sarsıntıdan sonra. Ne zaman sorusunu sorduğumuz için bire zaman diyeceğiz. C şıkkını eledik. Nasıl fırladılar? Telaşla. Nasıl sorusunu sorduğumuz için durum olacak. İki de durum durum olacak. Dolayısıyla D şıkkında eledik. Nereye fırladılar? Dışarı. Halekini almamış, yer yön belirtmiş. Dolayısıyla nere sorusunu sorduğumuz için üçüncü de yer yön zarfı olacak. Cevabımız Adana olacak. Basit bir soruydu ve on dördüncü soruya geçiyoruz. on dördüncü soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır demiş. Direkt sözcüklere bakalım. Tespit ifadesi doğrudur, problem yok. Herhalde ifadesine cümleye bakmamız gerekir. Ara sıra dondurma yemekle hasta olunmaz herhalde. Herhalde ifadesi ihtimal anlamı kattığı için bitişik yazılır. Problem yok, doğru yazılmıştır. C şıkkında okul bitince şirketlere iş başvurusunda bulundu. Başvuru ifadesi bitişik yazılır. Problem yok. D şıkkında cüzdanını yanına almadığını sonradan fark etti. Fark etmek ifadesinde ses düşmesi, ses türemesi olmamıştır. Ayrı yazılması gerekir. Bu şekilde ayrı yazılması gerekir. Dolayısıyla cevap de, Denizli'dir. Fark etmek ayrı yazılır ama ses düşmesi olan mesela sabretmek, şükretmek bitişik yazılır. Ses türemesi olan hissetmek, affetmek bitişik yazılır. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Ayrı yazılması gerekir. Fark etmek ifadesi. on beşinci soru. Geçtim, göreceksin, anlatırım eylemleri sırasıyla hangi zamanda çekimlenmiştir? Geçtim, d, d, t, t ne olacak? Bilinen geçmiş zaman. Göreceksin, acak, ecek, gelecek zaman. Anlatırım, ır, ir, ar, er, geniş zaman. Yani bilinen geçmiş zaman, gelecek zaman ve geniş zaman olacak. Cevabımız Denizli olacak. Ve on altıncı soruya geçiyoruz. Soru on altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? A şıkkı, bugün çok iş yok idi, yoktu olmuş. Ek fiil kullanılmış. A şıkkını eledik. B şıkkı, okulda deneme sınavı var idi, vardı olmuş. D ekini almış idi. Dolayısıyla ek fiil kullanılmıştır. C şıkkında sinemadaki film, sinemadaki film çok güzelmiş derken güzel imiş, güzelmiş olmuş. Dolayısıyla ek fiil kullanılmış. D şıkkında uzun aradan sonra bize geldi derken çekimli fiil kullanılmış. Ek fiil kullanılmamış D şıkkında. Cevabımızı Denizli olarak işaretliyoruz ve son soruya geçiyoruz.
on yedinci ve son sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Ek fiilin iki farklı görevi var arkadaşlar. Birincisi isimlere gelir, isimleri yüklem yapar. İkincisi çekimli fiillere gelir, onları birleşik zamanlı yapar. Şimdi buna göre bakalım. Dün hava oldukça soğuktu derken soğuk isim, ismi yüklem yapmış. Yani birinci göreviyle kullanılmış. Soğuktu. B şıkkı arkadaşın çok sıcak bir insan, insandır anlamındadır burada. Görünmeyen bir geniş zaman vardır. İnsan sözcüğü yine isimdir. İsmi yüklem yapmıştır. Yani birinci göreviyle kullanılmıştır. C şıkkı bu olayı ben de duymuştum derken duymuş ifadesi çekimli fiildir. Duymuş idim, tu gördüğünüz gibi ek fiildir. Birleşik zamanlı hale getirmiştir. Yani ikinci göreviyle kullanılmıştır. D şıkkında yemeklerin çok lezzetliymiş derken lezzetli isimdir ve miş ekini almış, yani ek fiil almıştır. Dolayısıyla isim yüklem olmuştur. Birinci göreviyle kullanılmıştır. Hangisinde farklı bir işlevde kullanılmış? Tabii ki de Ceyhan'da kullanılmıştır diyoruz ve yazılımızı burada sonlandırıyoruz. Değerli dostlarım, Ayaz hocanızla birlikteydiniz. Bir yazılının daha sonuna geldik. Umarım hepiniz yazılıdan yüz alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Hepinizin yüz almasını temenni ediyorum ve hepinize buradan birer yüz patlatıyorum. Değerli dostlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için önemlidir. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere diyor. Hepinize Allah selamet versin diyorum. Sağlıcakla kalınız.